Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhaba hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel zarif bir modelle sizlerle birlikteyim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Dilerseniz modelimize birlikte başlayalım hanımlar. Hemen başladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Bir trabzan, iki trabzan, üç trabzan, dört trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, çevirdim. Trabzanın tepesine battım. Kapattım, yine çevirdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. bir, iki, üçlü bir trabzan, bir zincir, iki sefer tığıma doladım. iki trabzan, yine bir zincir, iki sefer doladım. Üçlü üç trabzan, aynı şekilde dördüncü trabzanı yaptım hanımlar. Baştaki zincirle birlikte beş trabzan olmuş oldu. Ortadakine iki zincir çektim. Yine iki sefer tığıma doladım. Üçlü bir trabzan, bir zincir, üçlü iki trabzan, bir zincir, üçlü üç trabzan, yine bir zincir, dörtlü bir trabzan, şey pardon, üçlü dört trabzan oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere yuvaya battım. Trabzanın tepesine de battım bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Üçüncü kutuya battım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Bir trabzan, iki, üç, dört. Bunu da aynı bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. İkinci sırama geçtim. Hemen çiçeğimize bu şekilde bir sık iğne battım. Bir, iki zincir aynı yere battım. Yanındaki trabzana geçtim. Yine battım araya. Bir, iki, aynı yere battım. Bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. İki zincir. Yine yanındakine geçtim, bir sık iğne, iki zincir, aynı yere battım. Ortadakine geçtim, bir sık iğne battım. Bir, iki zincir. Yine aynı yere battım, bir trabzan, bir, iki, üç zincir. Trabzan arkasına battım, kapattım. Bir, iki zincir. Yine aynı yere battım, kapattım. Yanındakine geçtim. Bir sık iğne, iki zincir, aynı yere battım. Diğerine geçtim. Bir sık iğne, iki zincir, aynı yere battım. Sonuncuyu da aynı şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Modelimi bu şekilde tamamladım hanımlar. Güzel, kolay, zarif bir model oldu. Beğeneceğinizden eminim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.